Aşağıdaki dizelerin hangisinde ikileme sıfat görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar ikilemeler sıfat görevinde kullanıldığında genellikle niteleme sıfatı olur. İsimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere ise durum zarfı denir. Bunları birbiriyle karıştırmamak gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya, Ulu Kışla yolundan Orta Anadolu'ya. Şimdi gidiyorum ifadesi burada bir fiil. Hemen buna nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl gidiyorum? Gurbeti gönlümde duya duya gidiyorum. Burası bir durum zarfı oldu. Zaten duya duya ifadesinin, ikilemesinin sıfat olması için bir isimden önce gelmesi gerekirdi. Ancak burada böyle bir durum yok. Dolayısıyla bu seçeneği geçtim. Dağlara, denizlere, ovalara uzansaydık yağarak iplik iplik. Şimdi uzansaydık bir fiil. Aynı soruyu soruyorum. Nasıl uzansaydık? İplik iplik. Burası yine ne oldu? Durum zarfı oldu. Bunu da geçtik. Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz, ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Şimdi burada dikkat ederseniz bulut ifadesi bir isim. Sorumu soruyorum. Nasıl bulut? Köpük köpük bulut. Burası ne oldu arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Yani bu ikileme niteleme sıfatı görevinde kullanılmış oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız da C seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Çözülen bir demetten indiler birer birer. Şimdi indiler ifadesi burada fiil. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl indiler? Birer birer indiler. Burası ne oldu? Durum zarfı. Neden? Çünkü ben soruyu bir isme değil bir fiile sordum. Dolayısıyla cevap durum zarfı oldu. Ulur aya karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Şimdi bakmak burada fiil. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl bakar? Ürkek ürkek. Burası yine ne oldu? Durum zarfı oldu. Gördüğünüz gibi C seçeneği dışındaki diğer seçeneklerin tümünde ikilemeler durum zarfı görevinde, C seçeneğinde ise niteleme sıfatı görevinde kullanılmış oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız da C seçeneği oldu arkadaşlar.